Sanatçıya da saygım var.
Oradaki danstaki şov olayı mı? Hani danstaki
Şov yok orada. Şov farklı bir olaydır. Ben onu şov olarak görmedim yani. Rengi erotik kokuyordu.
erotik mi geldi? Yani
Olduğunuz kalitede kalırsanız kaliteniz artar.
Reynmen tepkilere karşı sana nasıl bir tepki verdi?
Anne keşke yapmasaydım böyle bir yorum. Hani gerek yoktu. Ha belki biraz ağır konuşmuş olabilirim. Hadiseciğim özür dilerim.
<laughs>
Acımasız yorumlar üzüyor beni.
Değil mi? Çok acımasız.
Ya çünkü benim neler yaşadığımı bilmiyorlar ya. Kayınvalideme hiçbir zaman anne diyemedim. Bak bunu burada ilk defa konuşuyorum. Onun karşılığı da bana geldi gibi.
Gelin de sana Nasibe teyze diyor.
Neyse bugünden sonra Cansucuğum anne demeni istiyorum. Yani
Ne yapıyor da gelin bu kadar Reynmen'i kendine bağladı acaba?
vallahi bilmiyorum da Yusuf'un dediği tek şey böyle bir gelin var mı bizim sülalemizde?
<laughs> Reynmen'in şöhrete kavuşmasıyla hayatınızda maddi manevi neler değişti?
Onun sayesinde rahata kavuştuk.
Mesela Reynmen çok ciddi bir para harcıyor. Yani kazanıyor.
Evet onu diyorum oğlum diyorum az harca.
Yani. Heh. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Bu ne güzellik.
Hoş bulduk canım benim. <chuckles> Çok teşekkür ederim.
Nasibe ablacığım harikasın.
Sana özel dedim güzel bir bayanın yanına gidince güzel olur.
Canım benim. Sen zaten güzelsin.
<chuckles>
Bir aslan burcusun, tipik bir aslan burcu, değil mi?
Aynen öyle. <chuckles> Aynen.
Çünkü biz az önce de sohbet ettik. Ben de aslan burcuyum. Bazı...
İki aslan çatışması olacak burada demek ki.
<laughs> Allah Allah, vallahi çok güzel.
<laughs> Hangimiz daha üstün?
Çok bakalım neler çıkacak. Sıkıştıracağım seni.
<chuckles>
<laughs> Ben tabii ki YouTube kanalımız her zaman samimi ve sohbetten, içtenlikten olduğu için Nasibe abla diye hitap etmek istiyorum sana.
Evet. Bu arada başarıların daim olsun canım benim. <chuckles> İnşallah iyi gider o kanal.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin, hoş geldin.
Çok çok abonelere kavuşursun. Sağ ol canım benim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Şimdi Nasibe ablacığım zaten aslında sen de sosyal medyada aktifliği seviyorsun.
Evet. Biraz öyle.
Orayı aktif olarak kullanıyorsun.
<chuckles> Aynen.
Yani sosyal medya senin için ne kadar önemli?
Ya aslında şuna bak, şöyle bir şey düşünmek gerekirse çok da hani bir önemi yok aslında. Ben hani sıkıldığım zamanlar orada kendim hani fotoğraf paylaşıyorum. Ailemden hani çocukları. Gerçi çocuklarım çok istemiyor. Küçüğü hiç sevmiyor fotoğraf paylaşmayı aynen.
İstemiyorlar.
Torunlar işte öyle. Ben de öyle eğlendiriyorum kendimi.
Kendini hani aslında doğaçlama yapıyorsun ama biliyorsun ki birçok şey gündem oluyor.
Ha, aynen, aynen.
Bunlara da geleceğiz.
Aynen, aynen. Zaten ne yapsam olay oluyor.
<laughs> Direkt ne yapsan olay oluyor.
<laughs> Demek ki ben bu işi o zaman beceremiyorum ya da beceriyorum.
Bence beceriyorsun.
<chuckles> Aynen.
Gündem oluyorsan kesinlikle beceriyorsun. Ama önce Reynmen'in aslında çocukluğuyla ilgili. Reynmen'in biliyorsun tabii ki çok güzel gençlere ciddi anlamda bir kitlesi var ve bu büyüdü.
Evet, evet, evet,
Çok ünlü bir rapçi oldu.
evet,
Bununla birlikte ün, şan, şöhret bir anda çok ciddi bir parlamayla birlikte bence çok da güzel yıldızı parlayan bir genç yetiştirmişsin, bir evlat yetiştirmişsin.
evet, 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 evet.
Nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu ki çok seviyorum. <chuckles> Yani çocuklarımın üçünü de çok seviyorum. Allah yok 2 erkek bir kız.
3 oğlan var. 2 erkek, 1 kız.
Abla en büyüğü abla.
Ah ne güzel.
İkisi erkek. İşte en küçüğümüz de daha yanımda beraber 15 yaşına gün aldı.
Hı hı.
Öyle yani.
Ama çocuklarım diyorum ya her şeyden önde gelir benim için.
Değil mi?
Allah onların acılarını göstermesin.
Zor bir süreçte büyüttün bir anne olarak.
Tabii, çok hem de bayağı zor bir süreçte büyüttüm.
Peki Reynmen'in çocukluğu nasıl geçti?
Ya, Reynmen zaten yaratıcı bir çocuktu. Gerçekten böyle her şeyde bir şey fikir üreten, bir şeyleri başaran öyle bir çocuktu zaten ki üstün bir zekâ mı diyeyim artık. Yani ergenlik döneminde hırçınlıkları vardı her çocukta olduğu gibi yani.
Ergenlik çağında mesela hani Vardı. Hı hı.
Ama tabii onun haricinde beni hiç üzmedi gerçekten. Çocuklarım Hamza da öyledir.
Hı hı.
Yani bir hırçınlıklarını görmedim.
Reynmen'in şöhrete kavuşmasıyla hayatınızda maddi manevi neler değişti?
Açık konuşmak gerekirse Çiğdemciğim diyorum, demem normal.
Tabii ki lütfen.
Yani, çok şey değişti. Allah razı olsun. Yani hayatımıza <chuckles> şey geldi, düzen geldi diyebilirim.
Hı hı.
Yani ondan öncesi hep sıkıntılar, stresler vardı. Yani geçim sıkıntısı, mücadele hep. Yani onun sayesinde rahata kavuştuk diyebilirim.
Yani aslında maddi anlamda Reynmen kendi için hem manevi anlamda da yükselirken sizlere de bu konuda
Yani o Aynen, çok vicdanlı, merhametli bir çocuktur. Gerçekten hani, kendine bir şey yaptığı zaman ya da eşine bir şey yaptığı zaman illaki kardeşlerine ya da hani annesi olarak bana, yani onlara da illaki yapmazsa içi rahat etmiyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Kendini vicdanen kötü hissediyor.
Ne güzel.
Öyle bir evlat yani.
Ne güzel, ne güzel.
Yani asla bencil düşünmez yani.
Belki de bu yüzden yıldızı parlamaya işte devam ediyor.
Aynen.
Bir de sen kayınvalide oldun. Hadi azıcık dedikodu yapalım.
<laughs> Kayınvalide de şu olaya geleyim.
<laughs> Nasıl oldu?
Yani onlar sosyal medyadan zaten tanışıyorlar. Bayağı birbirini severek evlendiler. Mutlular. Allah'ım inşallah ömür boyu mutlu etsin.
Amin.
Ben hep şey isterdim diyorum. Ben bunu Yusuf'la da konuşuyorum, oğlumla. Hep böyle 2 kız 2 erkek hayal etmiştim. Ama kızımın birini mesela hiç ortada sarışın yok ama <chuckles> çok açık ve net böyle sarışın da olsun istedim. Böyle renkli gözlü. Hatta ben bunu gelinimle de konuşmuşumdur. Derim yani, hani, yani bir kızım daha olsa sarışın olmasını çok istemiştim.
Hı hı.
2 erkek, 2 kız.
Hı hı.
Ama Allah seni gönderdi bana. Hani 2 kızım, 2 gelinim, 2 kızım, 2 oğlum var.
Ay ne güzel.
Ben gelin gözüyle görmüyorum.
Hı hı.
O benim evladım gibi.
Reynmen çok güzel evliliğiyle ilgili harika paylaşımlar yapıyor. Hani
Evet.
Ay.
Evet.
İnsanları da aslında gençleri de bu konuda evliliğin güzel olduğunu da gösteriyor.
Aynen. Ya bir de çocuğumuzla hani mesela evlilik çok şey bir müessese yani dikkat etmek gerekir. Hani eşler arasındaki uyum çok önemli.
Hı hı.
Her şeyi görmezden, hani birçok şeyi abartılacak şey olmadığını görmezden gelmek gerekir. Hani onu eğer illa o üzerinde durursan iki tartışmada huzuru yakalayamazsın.
Gidiyor musun sık sık evlerine?
Tabii canım, onlar da geliyor, ben de gidiyorum ve benim yemeklerimi çok sever bu arada gelinim.
Hı hı. Değil mi?
İçli köftemi çok seviyor gelinim.
A, sen Sivaslısın tabii.
<chuckles> Aynen ve bulgur pilavını etli, onu çok güzel yapıyorsun diyor.
Evet.
Yani hepsi benim yemeklerimi seviyor yani.
Harika, çok güzel.
<chuckles> Aynen.
Sen kendini seven bir insansın bence.
Evet, çok seviyorum. <chuckles> Orada hiç sevmiyorum diyemeyeceğim.
Ha, değil mi? Ya, inanılmaz yani. Biz tabii perde arkası sohbette konuşunca ben dedim ki sen aslan burcusun dedim.
<laughs> Evet. Ya, bence herkesin kendini sevmesi gerekiyor bence.
Hı hı.
Yani sevgi olmadığı yerde, ne gençlik kalır ne sevgi şey kalır, vücut yani direncini de kaybedersin.
Değil mi?
Bence o her insanda olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Sevgi insanın ömrünü uzatır gibi geliyor bana. Bilmiyorum yanlış mı?
Bir de şey de seviyor, yani içinde tutmuyor insanlarla, hani böyle konuşmayı seviyorsun.
Ya, ben hazır, biraz <chuckles> biraz patavatsızım galiba.
Patavatsız mı diyelim bilmiyorum, yok canım öyle değil.
<laughs> Hayır.
Sen hani tabii ki belli bir tecrübeyle, belli bir şeyde gelince bazı yorumlarda dikkat çek.
Evet. Evet, evet.
Şimdi Reynmen'in annesinin vermiş olduğu işte şöhretin bedelinde de senin o duruşun da aslında çok önemli ya.
Evet. Evet.
Tabii yani sonuçta sen de aslan gibi bir evlat doğurmuşsun.
Ya, ben şimdi hayır, hayır.
Nasıl doğmuş?
<chuckles> Çiğdemciğim, olayları, hani, yorumlarımı kastediyorsan, ben normal bir vatandaş olarak, hani, oğlumu bir tarafa bırakıyorum.
Hı.
İnsani duygu olarak yaklaşıyorum. Hani, yorumlarda o zaman <chuckles> ben <laughs> yapma gereği duyuyorum.
Ki bu yorumları çoğu kişi yaptı zaten. Şimdi kimse, o kadar insan yorum yapıyor, bir şey olmuyor. Sen yapınca gündem oldu biliyorsun bu olay.
Yapınca olay oluyor yani. Tamam da normal, ben de normal bir vatandaşım yani.
Evet.
Ben, hani, oğlum ünlü olabilir. Tamam, oğlumu temsil ediyorum. Annesiyim ama şu tarafına da baktığın zaman olayın, benim de genç delikanlı çocuğum var. Yeni yeten, ergen döneminde olan ve o konseri kastediyorsanız mesela Hadise'ye dediniz ya salladılar.
Evet, Hadise'ye dedin.
Yani şimdi orada bir sürü gençlik orayı izliyor ama.
Hı hı.
Çünkü ben insani yönden yaklaştım. Sanata da sanatçıya da saygım var.
Mesela oradaki danstaki şov olayı mı? Hani danstaki Hı hı.
Şov yok orada. Şov farklı bir olaydır. Ben onu şov olarak görmedim yani. Görmediğim için de yani yorum yaptım.
Şov senin için nedir?
Ya şov yapan çok insan var mesela.
Hani bunu Reynmen'in annesi olduğun için özellikle.
Hayır hayır, şöyle bir şey var. Şov demek yani, tamam da şov yaparsın ama şovu da abartmamak, dozunda.
Hı hı.
Şov kötü bir şey değil. Hani kendi dansınla ön plana gelirsin. Bu senin için bir şovdur, gösteri yapmışsındır.
Hı hı.
Ama şimdi o yapılan şov şov değil.
Hı hı.
Yani o dans biraz yani <chuckles> müstehcen erotik kokuyordu yani.
Neydi? Erotik mi geldi? Yani bu da belki de aslında Reynmen bir köşede diğer çocuklarını ele alırsan hiç tanınmışlık bunun bir alakası olmadığını savunarak bir anne olarak ben çocuklarıma böyle bir görsel izletmek istemem mi demek istedin?
Evet, evet. Evet, evet. Ya ben normal tamamen Aynen öyle.
İstediğin şey, anlatmak istediğin buydu.
İstemem çünkü hani birçok insana hitap ediyorsanız orada sizin zaten siz bir yere gelmişsiniz. O insanlar size değer vermiş ki bu kitleyi oluşturmuşsunuz. Gerek yok. Olduğunuz kalitede kalırsanız kaliteniz artar.
Hı hı.
Yani kalitenizde kalmadığınız zaman geri plana düşmeyeceksiniz. Asıl insanlar sizi kaliteli daha çok seviyor.
Hı hı.
Yani bunu, bilmiyorum, bir gençlik bozuluyor böyle giderse yani o yüzden biraz konuştum açıkçası.
Sen orada ne demiştin?
<chuckles>
İğrenç ötesi, midem bulandı.
Bir anda bir şeker yükseldi.
Hadise'nin öyle bir paylaşım geldi. Midem bulandı.
Evet, bir anda bir şeker yükselmesiyle yapmış olabilirim.
Ama Hadise de sana cevap olarak şunu söyledi.
Yuhladı. Yuhladı. Sanatta,
Sanat bir dans.
sanat için bu sanatını yapıyor.
Benim için sanat danstır dedi.
Bir sanatçılara bu nasıl bir ahlaksızlık diye böyle bir mesaj var. Buna tabii ki de kayıtsız kalamam. Ne zamandan beri dans ahlaksızlık demek ben bilmiyorum. Beni annem babam böyle büyütmedi. Benim için her dans sanattır.
Hadise ve herkes yuhlamaya başladı senin yorumunu.
Tabii, bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak ben dansı çok seviyorum ve yani dansı güzel yapanı da gerçekten takdir ediyorum. Yani ben şey kafalı değilim asla. Gayet de ileri görüşlü bir insanım. Belki hani biraz şeylik olacak ama yani bu dans değil.
Hı hı.
Dans farklı bir olay.
Hı hı.
Dans olsaydı ben ayakta alkışlardım zaten.
Evet.
Bak şeyde mesela ne güzel temsil etmişti değil mi? Eurovision şarkı yarışmasında ki ben o zaman onu takdir ettim de oylamaya şey yapınca da herkes oyunu da attı yani.
Tabii. Hı hı.
Ben gerçekten de beğeniyordum. Ama ta ki o videoyu izledikten sonra ben yorum yaptım. Yoksa beni ilgilendirmez yani.
Hı hı.
Ha şimdi onu görüp de bütün gençlik adına konuşmak gereği duydum. Ben o şeyi görüp de orada kusura bakmasın hiç kimse.
Hı hı.
Tamam, ben normal bir vatandaşım. Ben hani bir diyeceksin ki diyorlar ya orada çok aşağılayıcı konuşanlar da olmuş hani Hadise taraftarları.
Hı hı.
Yani olabilir belki.
Sana aşağılayıcı sözler söylemişler.
Yani vasfı neyi ki yorum yapıyor yani şöyle bir. Ben sade bir sizin gibi sizden biriyim zaten.
Hı hı.
Ben normal biriyim zaten. Ben hani yorum yaptım da ukalalık yapmadım.
Hı hı.
Orada normal yapmam gereken yorum yaptım.
Ama şöyle bir şey.
Ha belki biraz ağır konuşmuş olabilirim. Can alıcı da olabilir. Hadiseciğim özür dilerim.
<laughs>
<laughs>
Ama şöyle de bir durum var. Sana katılan çok ciddi bir kesim de oldu.
Evet, bak.
Ünlülerden özellikle.
Evet, onlar evet.
Yorum yapanlar, çok haklı buldukları, özellikle Sevda Türküsev benim çok yakın arkadaşım.
Hı hı. Onlar da benimle aynı fikirdir. Evet.
Bu konuda genelde o da Hadise'ye ve birçok sanatçıya laf söylemişti.
Evet. İşte bakış açımız aynı.
Evet, o da bunu söyledi.
Bak, gerçekten bak size bir şey söyleyeyim mi? Dans ya da ben hani dansa karşı değilim, sanatını güzel yapana karşı değilim. Sanata da saygım var ki bugün sanatçıya da önem verdiğim için bugün bir sanatçı yetiştirmişiz.
Evet, çok güzel bir söz.
Yani oğlum yani Reynmen ve artık neredeyse dünya tanıyacak hemen hemen. Ki ben hani geri kafalı değilim.
Bugün işte seninle röportaj yapmamın sebebi bu.
Ya, <chuckles> elimde buz kaldı.
Tabii ki bak ne güzel sanatçı doğurdum ve sanatçı yetiştirdim.
Yani ben
Bu yüzden de sanatçıya yorum yapma hakkım var der Nesibe ablacığım.
yani yani o yüzden hani sanatımızla Gündemde yani biz hani Türk'üz ya. Türk milletinin yani bir şeyi vardır, bir duruşu olmalı.
Hı hı.
Biz Avrupa'daki gibi hareket edemeyiz ya da Amerika'daki gibi. Tamam, yabancılar da bu işi yapıyor, dansını yapıyor ama kimse onlara belki çok görmeyebilir. Ama onlar hakkıyla yapıyor bu işi.
Hı hı.
Bak onlar da hakkıyla yapıyor gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi ben onlar kalkıp biz onlar gibi hareket edemeyiz.
Evet.
Yani tamam bizim bir şeyimiz var derler ya. Hani kalkıp o biz Batı insanı değiliz. Batı'daki gibi her o şekilde hareket edemeyiz. Bir de bu değer yargılarımız, evet, aynen, aynen.
Kültürel değerlerimizi korumalıyız diyorsun. Yani değer yargılarımızı, bunu sanatta da, şovda da, sahnede de diyorsun.
Aynen öyle. Aynen.
Peki Reynmen'in bunu yaptığını düşünüyor musun?
Aynen öyle.
Yani Reynmen çok popüler, dediğin gibi dünya tanıyor. Nasıl buluyorsun?
Yani şöyle bir şey, benim oğlum gerçekten hani övmeyeyim, ben olması gerektiği gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Yani çünkü çıktığı kızla evlendi ve hayatını onunla devam ediyor ve karısını öpebilir. Normal yani çünkü o onun karısı artık, onun helali.
Hı hı. Peki Reynmen bu yorumlara istinaden, sahneden gelen o şovdan sonraki tepkilere karşı sana nasıl bir tepki verdi? Bunu gerçekten çok merak ediyorum.
Evet, hemen söyleyebilirim. Anne keşke yapmasaydın böyle bir yorum. Hani gerek yoktu. Bu kadar.
Onu söyle.
<chuckles>
Sen ne dedin? <laughs>
Hoş bulundum dedim. <laughs>
Deseydin, bir vatandaş olarak yorumumu yaptım deseydin.
Aynen, aynen. Halktan biri gibi yorum yaptım.
<chuckles>
Aslında beni ilgilendiren bir durum da yok. O da doğru söylüyor. Ama insan işte bazı bir aslan burcunun verdiği bir ön plana, hani bu ünlülük değil ha, sakın yanlış anlaşılmasın. Ben bir ünlü değilim. Ben normal ev hanımı, çocuklarıyla ilgilenen sade bir vatandaşım. Ama şimdi görünce de haksızlığa gelemiyorum.
Evet. Aslında sanatçıların aileleri dikkat çekiyor.
Yoksa ben hani bazen magazinciler Hadise'ye bir kini mi var? Ne kinim olabilir kadına ya?
Bunu soracaktım.
Hayır, ben Hadise'yi gerçekten seviyorum yani.
Mesela
Hani insan olarak seviyorum. Sadece hani o dansını takdir etmedim. Etmek zorunda değilim.
Hı hı.
Kimse kimsenin yaptığı işi ha tamam saygı duyar mıyım?
O da Sivaslı biliyorsun.
Duyarım.
Hadise de Sivaslı. Seninle hemşeriymiş.
Sivaslı evet. <chuckles> Hemşeriyiz biz, hemşeriyiz. <chuckles> Gerçekten bak hani seviyorum insanı.
<laughs> Yani orada mayo giymesi mi, işte danstaki o şovu mu seni rahatsız etti bir vatandaş
Yani bir sahnenin yani sahnenin bir adabı vardır ya.
Hı hı.
Sahnede onun olmaması gerekiyor bence.
Adabı bozulmuş orada gördüğün sahnede.
Ay, o hoş olmuyor yani. Gerçekten tabii ki orada bak tütü elbise giyebilir, dansını edebilir ama yine kendi tek başına dans ederse güzel oluyor. Çünkü hani tabii ki dansçıları var, onlar o bir ne derler, koreografi mi ne diyorsunuz?
Koreografide.
Evet.
Hı hı.
Yani ama kendi tek başına daha güzel dans ediyor bence.
Kendi daha güzel. O erkeklerle dans edişi belki.
<laughs> Yani evet, biraz orada evet.
Peki bir şey soracağım. Şimdi bu yorumlar, aslında sanatçılar arasındaki ünlülerin de bazı yorumlarıyla ikiye ayrıldı.
<chuckles> Evet.
Bazı sanatçılar şunu söyledi. Önce o Reynmen'in etek giymesine nasıl bir yorum yapacak acaba gibi bir yorum yapıldı.
Bak şimdi o da bir sanat.
Heh, şimdi bunun yorumuna ne dersin?
Şimdi ben tamam o etek giydi diye yani şey yapmadı.
O sanatı için o da onu yaptı yani. Meyve veren ağaç taşlanır diyor.
Meyve vere ağaç taşlanır.
<laughs> Buradan bunu kesiyorum.
Yani Reynmen'in etek giymesi problem mi?
Ya problem olmamalı bence. Çünkü orada yani aslında o müzik ne derler, köçek dansı.
Bu da bir sanat mı? Sanat için olmalı mı? Hı.
Onu şey yaptığı için onu görsel olarak onu giymek istemiş. Hani bir tiyatro gibi olsun belki.
Hı hı.
Daha hani renkli olabileceğini düşündüğü için yapmış. Bence bu da bir sanat.
Evet.
Bence bu eleştirilmemeli. Benim oğlum hakkıyla yapıyor işini. <laughs> Seviyorum seni anneciğim.
Reynmen'e selamlarımız olsun. <laughs>
Çok da iyi yapıyor, kurban olsun annesi.
Ay ne güzel, ne güzel, harika. Peki, şunu çok merak ediyorum Nasibe abla. Bence en çok sormam gereken soru bu.
Sor bebeğim, sor.
Metroya binmiştin, otobüse mi binmiştin?
Ya aslında o nasıl oldu?
Bir olay patladı seninle ilgili.
<laughs> Ya var ya.
Niye senin böyle gündemin bomba gibi düşüyor haberlere, inanılmaz mı?
Vallahi bilmiyorum
Sen belki çok sıradan bir şey attın, bir story.
ben sıradan gerçekten hiç alakasız bir durum. Takipçilerim, şu an halk otobüsündeyim ve binmekten hiç gocunmuyorum. Çünkü zamanında da bindim. Çok şükür buna da binebiliyorum. Ama herkes arabası olacak diye bir kaide yok. Sakın psikolojik olarak kendinizi kötü hissetmeyin. Bence daha keyifli oluyor. Ama tabii olursa da iyi olur araba. Ama ne yapalım, hayat bu. Bazen otobüse binersin, bazen ata binersin, <laughs> bazen eşeğe binersin.
Ben dedin neye biniyorum şu an dedin.
Hani böyle gündem olsun diye değil yani.
Hı hı.
Gerçekten değil. Keşke kuzenlerimle arabaya bindik, şeye gidiyoruz.
Hı.
<laughs> Cumartesi pazarına. Arabam o an yoktu. Arabam yani olmadığı için.
Tamam.
Otobüse de binerim yani. Taksiye de binerim. Hiç sorun değil. Taksi bekledik, gelmedi.
Hı.
<laughs> Bir de orada Başakşehir'de bir yoğunluk oluyor bazen. Öyle olunca kızlar da acele edince yeğenlerim, kuzenlerim dediler hadi bir pazara gidelim.
Hı hı.
Ben severim pazar gezmeyi bu arada.
Ben de çok severim. Ben de çok severim.
<laughs> Çok severim.
Hı hı.
Pazarda yani artık benim çocuklar dile gelmiştir. Anne yeter şu pazar aşkı. Yani o bindik, öyle bir kuzenimle oturuyordum yan yana. Hatta ismi kuzenim de Hatice, buradan selam olsun.
Selamlar.
Dedim ki şurada bir video çekeyim, komiklik olsun ya dedim. Hani şimdi insanlar şöyle biliyor musunuz?
Hı hı.
Onu da neden yaptım? Yani bizi hep böyle trilyoner, hani böyle çok ultra lüks hayatlar gözüyle bakıp çok çok eleştiriyorlar.
He.
Aslında eleştirmeleri de yanlış. Yani ben de binebiliyorum yani. Bu gayet normal bir şey.
Hı hı.
Ben sıradan bir insanım.
Evet.
Yani evimde de sade, mütevazi bir hayat yaşıyorum. Yani ben bunun şeyini yapmadım. Ben bunu sadece bir komik, hani eğlenceli hale getirdim.
Eğlenceli sosyal medya bir aktiflik kattın.
Aynen öyle.
Aslında orada sen sıradan bir insan olarak her zaman biz taksiye binmiyoruz, kendi aracım yok.
Aynen öyle. Ki otobüse binmeyi de severim yani.
Yeri geliyor ben halka da karışıyorum, otobüse de biniyorum.
<chuckles> Ya binebilirim, otobüse de binebilirim yani.
Ama çok tepki aldı o dönem ya.
<chuckles> Ya.
Ben de bütün magazinlerde gördüm.
<chuckles> Evet, evet ya, üzüldüm ama. Aslında o yani acımasız yorumlar üzüyor beni.
Üzüldün mü öyle yorum? Yorumlar üzüyor mu seni? Değil mi? Çok acımasız.
Ya çünkü benim neler yaşadığımı bilmiyorlar ya.
Hı hı.
Nelerden böyle çocuklarımı bu yerlere getirdiğimi, Ne mücadeleler verdiğimi. Hani bilemezler tabii, nereden bilecekler? Sanki biz sadece orada oturuyor görüyorlar. Hani onun bir öncesini bir düşünün, insanların hayatına dokunun.
Ya.
Yani aslında bir gün bir kitap yazmak isterim.
Değil mi?
<laughs> Evet, gerçekten.
Ya, neler yaşandı diye.
Hiç kimseye Aynen öyle.
Bir sanatçı doğurmak kolay değil.
Aynen öyle.
Sonrası aslında onu sanatçı edene kadarki serüveni sen biliyorsun.
Aynen öyle canım. Aynen öyle canım.
Ya.
Yani, çocuk yetiştirmek kolay bir şey değil. Eğer gerçekten kaliteli bir birey yetiştirmek istiyorsan bazı şeylerden fedakârlık edeceksin.
Peki nasıl fedakârlıklar edilmeli? İyi bir anne, sen ne güzel 2 oğlan 1 kız evladı, pırlanta gibi ve bir tanesi de güzel Türkiye'ye mal olmuş bir sanatçı doğurup büyüttün.
Evet. Aynen.
Burada senin için, hani, bir anne yani ne tavsiye edersin annelere?
Ya, bir kere, tabii ki her şeyden de kendilerini, hani, izole etsinler ya da sadece çocuklarına şey yapsınlar değil mi?
Hı hı.
Bir kere çocuklarıyla arkadaş gibiye de karşıyım.
Hı hı.
Yetiştirmek istiyorlarsa yani mesafeli olsunlar, çok arkadaş gibi olmasınlar.
Hı hı. Hı hı.
Hani onları iyi bir birey yetiştirmek istiyorlarsa.
Hı hı.
Yani bazı şeylerinden vazgeçsinler. Hani eğitimleri için.
Hı hı.
Hiçbir zaman lüksüme takınıp gezmedim. Aman çocuklarım bir yerlere gelsin diye. İyi bir bireyler olsunlar, iyi eğitimler alsınlar.
Hı hı.
İmkânlarım dâhilinde yetiştirdiğimi düşünüyorum.
Ne güzel, ne güzel.
Ama inşallah başarmışızdır diye düşünüyorum.
Başardın. Herkes bunu çok iyi biliyor.
Aynen.
Herkes bunu çok iyi biliyor.
Allah razı olsun.
Peki, Reynmen'in Sefo'yla bir mahkemelik süreci var. Bu konu hakkında bilgin var mı?
Hiç onlarla ilgili bir bilgim yok biliyor musun?
Söylemiyor.
Sadece şimdi siz dediniz onu biliyorum.
Hı hı.
Ben onların gerçekten hiçbir fikrim yok.
Gerçekten. <chuckles>
Çünkü ben, hani, şeyiz ama oğlum ünlü ama biz, hani, gerçekten kardeşleri olsun, bir ben olayım, hani, onun o yön o taraf hayatını şey yapmıyoruz.
Hı hı.
Sizin gibi nasıl dışarıdan izliyoruz yani.
Hı hı.
Müdahale de etmeyiz. Hani, bizi, hani, o onun sorunu.
Anlatmıyordur da belki. Mesela Reynmen çok ciddi bir para harcıyor. Yani kazanıyor.
Evet, onu diyorum, oğlum diyorum az harca.
Yani Heh.
<laughs>
<laughs> Allah söyletti.
Ay, az harca diyorum.
<chuckles>
A, tabii o da onda şu şey var, diyor ki anne diyor harcamadığım parayı ne yapacağım? Aslında dünya boş.
Yaşamayı seviyor ve harcıyor.
Evet, aynen öyle.
Kazanıyor ve harcıyor Reynmen.
Aynen öyle. Aslında onun yaptığı da doğru biliyor musun? Bence onun yaptığı daha doğru.
Değil mi? Yarınımız belli mi?
Çünkü bak binalar yıkılıyor, insanlar altta kalıyor.
Tabii canım.
Yani nereye para götüreceksin?
İçinde bir şey. Sana para harcıyor mu?
Ha, harcıyor.
Hı, anne.
Gerçekten harcıyor. Yani ben onun sayesinde kaç ülkeye gidip gezdim, geldim. Ben tek başıma bir şey yapamam yani.
A!
Yapıyor çocuğum şimdi Allah için.
Seni gezdiriyor. Ne güzel, ne güzel.
Aynen. Yani bana hani diyor sen git gez anne diyor. Hani vizemi çıkarıyor. Ben gidiyorum geziyorum yani. O konularda kardeşin de hiç şey yapmaz.
Çok güzel.
Gerçekten de öyle. Benim mesela ben normal ev hanımıyım. Abisinin şeyinde yani. Kendisi mesela bütün eğitim masraflarını her şeyini abisi karşılıyor yani.
Hımm.
Kız ablasına yardımcı olur.
Hı hı.
Yani öyle bencil bir çocuk değil.
Hı hı.
Gerçekten değil. Hani orada görüyorlar, aa şımarık, oğlum sana neden araba almıyor, neden şunu, neden bu? Nereden biliyorsunuz?
Yani belki ben çocuğumun aldığı arabaya biniyorum. Yani bunların hepsini burada çıkarım da reklam mı yapalım?
Değil mi? He.
Bana boş geliyor onlar.
Ama otobüse binince reklam oluyor işte. Bak, işte neyi hayatla dalga geçiyor diyorlar sana.
<laughs> Aynen. Hiç gerek yok aslında biliyor musun bence?
Değil mi?
Aynen öyle. Dünya boş.
Peki sosyal medyada hatırı sayılır bir kitlen var. Merak ediliyorsun.
Evet.
Acaba kime yorum yaptı, kime salladı diye senin için artık ben bile böyle aktif.
Yok, daha sallamamaya yemin ettim.
<chuckles> Peki bu aktifliğini devam ettirmeyi ve kitleni büyütmeyi düşünüyor musun?
Ya ben orada aktifim zaten. Kapatmayı düşünmüyorum. <chuckles> Yani devam edeceğim.
Bugünden sonra da devam diyorsun.
Yo, devam edeceğim. Ben normal orada kendim yani kendi yağıyla kavrulan mı diyelim. Hani orada bir şeyler paylaşan. Seviyorum ya.
Merak ediyorum bundan sonra hangi sanatçıya yazacak acaba?
Yok, hiç kimseye yazmayacağım daha. <laughs> Yok yok, gerek yok.
Evet.
<chuckles> Onu iyi anladım. <chuckles>
Aynen öyle. Peki Reynmen sosyal medyada, gördüğü, bu arada çok güzel bir gelinin var hakikaten, kişiyle evlendi.
Evet, çok güzeldir gelinim. <chuckles>
Bu süreç nasıl oldu? Yani genelde hep biz gelenek göreneklerimizde işte hep birileri tanıştırır, bir yerde aşık olursun.
Evet. Hı hı.
Sosyal medyadan tanışıp evlenme serüveni nasıldı?
Ya olabilir insanlar yani sosyal medya olmaz, kafe ortamı olur. Ya bana göre aynı şey gibi geliyor ya. Yani bir 2-3 yıla yakındır hemen hemen yani.
Birlikteler.
Tabii tabii.
Hı hı.
Yani orada onların orada kısmetmiş tanıştılar yani bence. İyi de oldu. Çok da seviyor.
Değil mi?
Aşık. Gerçekten çok aşık. Yani
Ne yapıyor da gelin bu kadar Reynmen'i kendine bağladı acaba <chuckles> bakıldığında?
vallahi bilmiyorum da Yusuf'un dediği tek şey anne böyle bir gelin var mı bizim sülalemizde? <chuckles> Ama ama güzel gelinmiş şimdi Allah için.
Gerçekten mi? Evet, değil mi?
Aynen. Huyu da iyi. Ki saygısızlığı yok hiç yani. Ben bundan iyisi <chuckles> ne derler?
Şamdan kayısı diyorsun.
Aynen.
Ay ne güzel.
Onların güzel geçinmesi. Ben hep diyorum yani siz iyi geçinin ben mutluyum zaten.
Evet.
Gerçekten hani karı koca huzursuzluğu hiç güzel bir şey değil.
Yurt dışında evlendiler, sanırım.
Evet, ben de gittim.
Gittin. Hı hı.
Aynen, babaları da geldi. <chuckles> Yani gitti orada da oldu.
Hı hı.
Güzel de oldu. Yani aynen, aynen öyle.
Sade, şık.
Gayet güzel geçti.
Çok güzel videolar çekiyor Reynmen. Eşini falan bayağı öper, sosyal medyada gündem videolar paylaşıyor.
<laughs> Evet, bayağı ilerletti.
<laughs>
<laughs> Eşi diye ses çıkarmıyorum. Normal şartlarda olsa korum şeyi.
Değil mi?
<chuckles>
Çekiniyor mu Reynmen senden?
Yo, benden çekinmez. O kimseden çekinmez bence.
Gerçekten.
Yok, çekinmez.
Çekinmez.
Ama o çekinmesin de zaten ya. Zaten belli yaşa gelmiş bir birey yani. Niye çekinsin ki?
Gelin nasıl?
Gelinim iyidir. Bana <chuckles> Yok yok.
Çekiniyor mu biraz?
Saygılıdır ama gerçekten çok saygılı.
Hı hı.
Yani millet hani evdeki hayatımızı bilmediği için yani naiftir, saygılıdır. Asla saygısızlığını görmedim. Yani gayet iyi.
Sana zaten saygısızlık yapamaz diye düşünüyorum.
Yok aşkım, o kadar da şey değilim, dominant değilim.
<laughs> <laughs> Peki yemek yapmayı falan biliyor mu gelinimiz?
<chuckles> Evet, elinin lezzeti var.
He.
Bak çok yemek yapmamış ama, mesela internetten açıp yapıyor yani ama güzel beceriyor.
Beğeniyor musun? <chuckles> He.
Bayağı lezzetli.
Çünkü sen çok güzel yemekler yapıyorsun bir anne olarak.
Evet, evet.
Peki çocuk düşünüyorlar mı?
2 yıl sonra dediler ama bakalım.
2 yıl sonra da evleneli ne kadar oldu?
<laughs>
1 yıl. 1 yıl sonra falan herhâlde artık yavaş yavaş gelir.
<laughs> Aynen. Onlardan böyle bir sarı civciv.
Sarı, evet, sana torun çok yakışır, çok seviyorsun.
<chuckles> Ay, çok severim var ya böyle ben torunlarımı çok seviyorum. Onlar da bana düşkün.
Ne güzel.
Kızımın çocukları çok tatlılar. Biri Alya, biri Kenan Uras. Çok akıllı. İkisi de çok tatlılar yani.
Ay, Allah bağışlasın.
Amin, amin cümlemize.
İnşallah Reynmen'in de diğer oğlunun da bu güzel günlerini görmüş olursun.
İnşallah. İnşallah görürüm. İnşallah sağlıkla göreyim. Çok isterim. Kayınvalideme hiçbir zaman anne diyemedim. Bak bunu burada ilk defa konuşuyorum. Kendi annemden başka kimseye anne diyemedim yani.
Hı hı.
<laughs> Belki de <chuckles> onun karşılığı da bana geldi gibi.
Diyemedin yani.
Sirayet etti gibi geliyor bana.
Gelin de sana Nasibe teyze diyor.
<laughs> Aynen.
Alışır zamanla.
Yani.
Anne demeye alışır.
Ya, önemli olan ne biliyor musun? Ben hatta bunu Yusuf'la da konuştum, benim oğlumla. Dedim ki, hani, böyle anne şey muhabbetine geldi. Hani biz ne diyeceğiz, ne yapacağız? Evlendikten sonra böyle oturulup konuşuldu. Bak dedim oğlum, bana hani Cansu da yanımdaydı. Anne demesi gerekmiyor. Çünkü ben onun annesi değilim. Ama o benim kızım gibi olabilir.
Hı hı.
Yani onun için hiçbir baskıyı kimse kimseye yapamaz.
Hı hı.
Saygı çok önemli. Ben gelince şu çayımı bana saygıyla getiriyorsa önüme, gerisinin hiçbir önemi yok. Ya da getirmeyebilir yani. Ben öyle şeylere bakmam.
Yani sana anne dememesi senin için problem değil. Saygılı olsun yeter diyorsun.
Değil, ben aynen öyle. Bu problem olmamalı.
Bir kayınvalide bakış açısı baktığında.
Bu problem olmamalı aslında. Bunu abartılacak bir şey yok.
Problem olmamalı. Peki Yusuf kayınvalidesine anne diyor mu?
Vallahi diyormuş, onu da duydum.
Vay vay vay, bak kız demiyor erkek diyor.
<laughs>
<laughs> Güzel bir dedikodu yaptık lütfen.
<chuckles> Gülay anne diyormuş. <chuckles> Desin ya.
<laughs> Sana mı?
Desin. Onun bak onun
Öyle söyleyince bir bak o söylemiyor ya sen.
Aşkım hayır hayır yok yok.
<laughs>
Ben olayı yaratmam. Neden biliyor musun? Benim hani oğlumun ona anne demesi beni daha da gururlandırır. Annenin bana bakış açısı bak ne güzel evlat yetiştirmiş bana anne diyebiliyor. Bu beni onur eder.
Değil mi? Evet.
Yani o bana Cansu anne demese de yani benim oğlumun onun annesine anne demesi beni yüceltir.
Yüceltir kesinlikle tabii.
Yani gerek yok yani kıyaslama da yapmaya da gerek yok.
Evet.
Hani illa misilleme mi yapacağız? Sen o bana demedi ben sana yani gerek yok ki bunlar boş şeyler. <chuckles>
Yusuf der çünkü Yusuf böyle çok samimi büyümüş bir çocuk.
Aynen.
Çok belli yani hani candan içten der.
<laughs> Evet, evet. Aynen.
Ama bence denmeli yorum yapayım.
Neyse bugünden sonra Cansucuğum çekiyorsa <chuckles> anne demeni istiyorum.
Cansucuğum. Cansucuğum örf adetlerimiz lütfen, çok güzelsin, bebek gibisin.
<laughs> Seni seviyorum.
Sana bayılıyor, neler anlattı bütün güzelliklerinle.
<laughs>
Harika torun bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Bir de anneciğini üzme.
<laughs> Yok, üzmezler onlar beni.
<laughs> Aynen.
Onlar mutluysa ben de mutluyum. Hiç gerek yok.
Ne güzel, ne güzel.
Gerçekten bu hayatta hiçbir şey böyle yani o kadar hani olaylar var ki dışarıda gördüğümüz. Bunlar abartılacak şeyler değil ki.
Huzurluysan, yani çok huzuru da kimse dört dörtlük yakalayamaz ama olduğun konuma da şükretmek lazım.
Çok, çok.
Yani bunları yapmak lazım bence.
Kesinlikle. Nasibe abla ne kadar güzel sohbet ettik. Aktık gittik.
<chuckles> Teşekkür.
Yani çok içten bir röportajdı. Bir kere gelip beni kırmadığın için sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim beni burada ağırladığınız için.
Çok mutlu oldum, çok mutlu oldum.
<chuckles> Seni seviyorum biliyorsun. Beni çağırınca vallahi migrenim tutmuştu.
Ben de seni seviyorum. Canımsın.
İyi ki ilaç aldım. Sonra dedim benim orada olmam lazım.
Ya. Aşkımsın ve biliyorsunuz ki Nasibe Hanım'ın aslında çok fazla haberleri ve cevap hakkı doğduğu durumda Nasibe ablacığım tabii ki Çiğdem Akman'ın enlerine cevap hakkını <laughs> bizde kullandı ve bomba gibi de bir açıklamaları oldu.
Yani. Evet.
Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Seve seve. <chuckles> Ben teşekkür ederim sana.
Mutluluk duydum, onur duydum. En kısa sürede çok teşekkür ederim.
Yayın hayatında başarılar diliyorum. <chuckles>
En kısa sürede güzel bir röportajla devam ediyoruz. <laughs>
İnşallah. Başarılar.